Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Karaca'nın kahve makinelerini inceliyoruz. Karaca mağazalarında şu anda fiyatı 1300 lira ve 3 rengi mevcut. Beyaz, kırmızı ve krem. Daha önceki videomda baristayı anlatmıştım size. Şu şekilde yanda köpürtme aparatı olduğunu, üst tarafta közde Türk kahvesi, sütlü içecek hazırlama, latte Türk cappuccino, süt ısıtma ve süt köpürtme var. Bir de Karaca'nın diğer kahve makinesini de göstermek istiyorum size. Hatır Hüp Diyet. Şu şekilde iki rengi mevcut. Onun da fiyatı, evet, fincana çarptık. Hatır Hüps Diyet 1300 TL. Aynı şekilde iki fincan kapasiteli süt ısıtma, sütlü içecek hazırlama, közde Türk kahvesi her iki tarafta da var fakat daha fazla kapasiteye sahip. Evet, bu şekilde fincanları da göstereyim size. Az önce çarptığım fincanları da göstermek istiyorum Karaca'nın. Evet, gayet güzeller. Bir de şu aparat Barista'nın. Daha önceki videoda Barista'yı ben detaylı bir şekilde anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Burada Karaca Hatır Hüp diğer kahve makineleri de var. Evet, şu şekilde iki liste çıkmış yani Karaca'nın kahve makineleri arasında. 5'in bir nerede onu göremedim ama isterseniz şu şekilde yan tarafta hemen bir yatak seti var. Evlilik paketi, onu da göstereyim. Tamam anne. Şu şekilde çaycılara da bakabiliriz fiyatlarına. Evet. Tencerelere bakabiliriz. Fiyatları burada bu şekilde mağazada. Bıçaklar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın.